Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Boralo modunu kurulumunu göstereceğim. Hoş geldiniz. Hemen mama giyiyorsunuz. Bu arada bu linksiz. Link isteyenler. Bu linksiz mama giyiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada artık herkeste gözüküyor bu. Yazdığım şeyi yazın. Tamam mı? Hemen giyiyoruz. Ben bir giyeyim. Heh, adı nasıl diyor. Bakın. Bakın bakın bakın. Bakın. Siz oraya kod ben mod yazın, tamam mı? Kod ben mod yazdıktan sonra şu bakın bu çıkmalı. Bakın kod ben bot V üç diyor. Ona bakın aşağıya inin, download deyin, bakın şunu deyin ve indiğim Minecraft'ta denemeli beta ve özel biyomları açın, oynayın. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada hatta bir göstereyim tekrardan. İzlemeyenler olabilir. Bu arada bu yavaş doluyor. Hızlı hızlı doldu do, dolmuyor. Yavaş doluyor. Neyse bu bende var. Hemen ben bir Minecraft'a giyeyim.
Hey, soy Drona, pero digo tiempo para explicarte Security Craft. Comenzamos.
Heh, arkadaşlar şimdi Minecraft'ımıza hemen giyelim. Bu arada arkadaşlar top modu göstereyim mi? Asansör ve top modu yorumlara yazabilirsiniz. Bakın modun kurulumunu da gösterdik. Bir dahaki modda görüşürüz. İnşallah arkadaşlar bir daha modu bir göstereyim ondan sonra ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu da video bitsin. Hoşça kalın, mutlu kalın.